Merhaba, Engereksiz Mutfağa hoş geldiniz. Bugün yine geçen haftaki gibi sizlerin talebiyle yaptığımız bir tarifimiz var. Cheesy tteokbokki. Cheesy. Cheesy tteokbokki. Ama ne oluyor? Cheese tteokbokki. Yani ne oluyor? Peynirli tteokbokki. <laughs> Yine her zaman gibi tüm dok tariflerini yapmaya yemin etmiş Engereksiz Mutfak olarak bu sefer de tteokbokki'nin üstüne peynir atacağız. Ama öyle bildiğiniz alelade üstüne döktüm geçti peynirli oldu gibi değil. Biraz böyle enteresanlık, biraz artistlik katarak güzelce bir peynirli tteokbokki yapacağız. Ama ne yapıyoruz? Dokumuzu sanki havadan balonla inmiş gibi kullanmıyoruz. Elimizle birebir bu videonun içinde kendimiz yapıyoruz. Çok basit, asla hataya yeri yok. Kim yaparsa yapsın yüzde yüz başarı elde eder. Bir hatanız olursa yapamazsanız tekrar gelin beni bulun. Dertleşelim, konuşalım. Ama kesinlikle bir hata yapabileceğinizi düşünmüyorum. Tarifin ayrıntılarını da yaparken konuşuruz. O zaman ne yapıyoruz? Unumuzu eliyoruz, eleğimizi asmıyoruz. Daha sırada pirinç ununu eleyeceğiz. Kullanacağım pirinç unu anam babam düz marketten aldığımız pirinç unu. Öyle işte yapışkan pirinç unuymuş, şuymuş buymuş değil. Yani normal pirinç unu kullansanız da yapışkan pirinç unundan tek farkı biraz daha nasıl denir, bize ne denir ona? Sünmesinde biraz daha bir az süner. Yapışkan pirinç unuyla yaptığınız zaman biraz daha böyle sünen bir yapıya sahip oluyor. Normal pirinç unu kullansanız da sıkıntı değil. Elde ettiğimiz şey yine de pirinçten yapılmış dok oluyor, sal dok oluyor. Eliyorum. Elememin sebebi, bakalım göreceğiz ne, neymiş o elememizin sebebi. Çok çıkmadı ama bazı markalarda çok çıkıyor. Şöyle içinde kalmış pirinç taneleri var. Tam çektirilmemiş. Yani hangi marka kullanacağınızı şu an tam kestiremediğim için size tavsiyemdir. Kullanmadan önce bir ununuzu eleyin. İçinde küçük parçalar kalması hoşumuza gitmez. Şimdi bu tarifte ben size yine pirinç unu için gramaj ölçü vereceğim ama bu tarifin başka bir güzelliği de şu. Pirinç unu ve su oranlarına çok takılmadan sadece kıvam, göz kararıyla da yapılabilir bir tarif. Yani burada herhangi bir ihtimale karşı kalın pirinç taneleri çıksa bile hani gramajı eksik oldu, şunun üstüne biraz daha ekleyeyim tarzında bir zorla katlanmamıza gerek yok. İçine suyu kattığımız zaman göreceksiniz. Bizim için burada önemli olan pirinç unumuzla suyun karışımından oluşan karışımın <laughs> çok karışım dedim. Karışımın kıvamı. Karışımı ısıya dayanıklı bir kapta yapacağım. Bunun tek sebebi de şimdi birazdan göstereceğimiz yöntemde tekrar bir kap kirletmemek. Size direkt karışımınızı pişireceğiniz kapta yapabilirsiniz. Karışımımızın içine bir çimdik şöylesine bir tuz atıyoruz. Tuzu pirinç unuyla yediriyoruz şöyle. Bardak suyum var. Sıcak değil. Normal oda sıcaklığında bir su. Yavaş yavaş ekliyorum.
Çırpıcıyı bıraktım, artık kaşığıma geçiyorum. Pirinç unundan dok, Korecesiyle saldok çok fazla soruldu bana. Çok fazla istediniz. Böyle bir cheese tteokbokki tarifi yaparken de araya sıkıştırmak istedim. Aynı zamanda bir takipçim de öneride bulundu. Hakkını yemeyelim. <laughs> Sadece tteokbokki'nin üstüne peynir koyup geçme. Engereksiz Hanım, bize pirinç unundan dok nasıl yapılır onu da göster dedi. İstediğini yapıyorum. <laughs> Suyu yavaş yavaş eklemekte fayda var. Bir anda çok fazla eklerseniz bu durum sizi üzebilir. Yavaştan böyle şey alçı görüntüsünü <laughs> elde etmeye başladı karışım. Sence de tam bir alçıya benzemiyor mu şu an? Evet, ayrıca bu video yayınlandıktan sonra bir soru cevap videosu çekmek istedik. Eğer benim hakkımda veya yemekler hakkında yine herhangi bir konuda sormak istediğiniz bir şey varsa bu videonun altında yorum bırakmak konusunda çekinmeyin. Sorunuzu yazabilirsiniz yoruma. Instagram'dan sorduk ama buradan da belki bizi Instagram'dan takip etmeyen küçük arkadaşlar. <laughs> Onlara da buradan bir duyuru olsun. Evet, karışımımız tam olarak şöyle akışkan bir kıvama gelince biraz böyle sanki patates püresini andıran bir kıvam diyebilir miyiz sence kamera boy?
Yani bence e, cıva kıvamında.
Karışım hazır. Yapmamız gereken aynen bu kadar. Dok diyoruz sürekli, Kore mutfağındaki adıyla sesleniyoruz ama bu e, güzel pirinç unundan yapılan bizim çok da alışık olmadığımız yapıya sahip <laughs> hamur işi e, Japon mutfağında da var. Mochi diye geçiyor. Aynı zamanda bu tarifi mochilerinizde de kullanabilirsiniz. Mikrodalga kullanmadan nasıl yapabiliriz şeklinde bu yöntemi kullanarak çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Hadi pişirmeye geçelim. Karışımı koyduğumuz, yani karıştırımı karıştırdığımız kaba şöyle ağzına bir streç film geçirdim. Birkaç tane şöyle bir hava noktaları açtım. Yine gönlüm el vermedi. <laughs> Çok da aşağılara doğru inmedim streç filmi koyarken. Herhangi bir sıvıyla temasından dolayı çekincem oldu. Çok da sıvıyla temas etmeyecek bir şekilde burada da buharda pişirme düzeni oluşturduk kendimize. Derin bir tencerenin içine yine ısıyı görse de çok bir etkilenmeyecek bir kap kullandım. İçine şimdi daha kolay kaynasın diye kaynattığım suyu ekliyorum. Ve ortasına karışımımızı oturtuyoruz. Tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Ve orta ateşte yarım saat buharda pişmesini bekliyoruz. Çok yakınlaşıyorsun ama yine. <laughs> Hep böyle çok yakınlaşıyorsun, olmuyor böyle. Sosyal mesafe, maske, hijyen lütfen. Teşekkürler. <laughs> Az önce dediğim gibi yarım saat orta ateşte pirinç unlu hamurumuzu kaynamaya bırakıyoruz. Ben senin o... <laughs> Evet. Küçük bir Gülşen fanı olduğum ortaya çıktı.
Biz seni Demet Akalın fanı sanıyorduk.
Demet Hanım sevgiler. Sonunda TikTok'ta beni Demet Akalın'a benzemediğimi iddia eden kişiler de çıkmaya başladı bu arada.
<laughs> Ama aynı kişiler seni <laughs> kime benzetti?
Kime benzetti?
Sadakatsiz Derin.
Ha, Derin'e, evet. Ona benzettiler. Şimdi bir furyada o çıkıyor gibi. Ama benim hakkımı savunan <laughs> kardeşlerim de var. <laughs> Buradan hepsini öpüyorum. <laughs> E, yarım saat artık hadi. Yarım saat sonunda pirinç unlu karışımımızı tenceremizden çıkardık. Buharda pişmesi bitti. Bakın böyle bir hamur oldu. Şimdi bunu buradan ıh, bir özveriyle çıkartacağız hadi. Hadi bakalım. Her kanal bunları göstermez bak. Bak bak. Ay dur, unuttum. <laughs> Küçük bir şey unuttuk. O da matımızı çok az bir susam yağıyla şöyle yağlayalım. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Sorun değil. Şöyle çıkardık. Ah çok sıcak. Pirinç unuyla yapılan dok konusunda sevmediğim başka bir özellik de bu sıcak hamurla biraz haşır neşir olmanız gerekiyor. Bu da eli zorlayan bir konu. Ama yine de yapmaya değer mi derseniz değer. Devir ekonomi devri arkadaşlar. Dışarıdan bir doka para vermek yerine marketten alacağınız dört beş liralık bir pirinç unuyla evde kendiniz başka bir dünya mutfağını tatma imkanı yakalıyorsunuz. E, yapacak bir şey yok o zaman. Elimizi birazcık yakacağız. <laughs> Çok mu depresif oldu? <laughs> Devir ekonomi devrimi. Bir doka bu kadar para vermek istemiyor musunuz? En Gereksiz Mutfak sizin için çözümleri sunuyor. Takipte kalın. Hamuru kaptan çıkardıktan sonra derhal suya tutun. Etrafına yapışan o pirinç şeyleri çıksın diye. Sonra şöyle buna benzer bir dövme için oklavayı falan kullanabilirsiniz. Şöyle düz başlı bir şey varsa. Biraz birleştirene kadar böyle döveceğiz. Bu işlem hem biraz hamurumuzu döverek yumuşatıyor hem de biraz soğumasına sağlıyor. Elimizi yakmayacak sıcaklığa geldikten sonra elimizle yoğurmaya geçeceğiz. Bakın sizin için ne yapıyorum? Stand mikserimi kullanmıyorum. <laughs> Evinde stand mikseri olan var, olmayan var. Değil mi arkadaşlar? Her zaman üşenmeye gerek yok. Biraz insan gücü kullanalım. Yoksa bu kilolar nasıl gidecek? <laughs> Nasıl gidecek? Vallahi bibimbap'tan sonra gerçekten diyetimi kaybettim. Ama bir an önce aklımı toparlamam <laughs> lazım. Yavaş yavaş gördüğünüz gibi hamur yekpare olmaya başladı. <laughs> Tek parça haline almaya başladı. Biraz daha soğusun. Bu sefer tam birleştirme için elimle yoğurmaya geçeceğim.
Artık elimle yoğurabileceğim kadar ılıdı hamurumuz. Şöyle biraz da elimle yoğurarak tek parça haline almasını sağlıyorum. üç dört dakika böyle bir yoğurduktan sonra büyük bir silindir parça haline getiriyorum. Tek seferde bunu küçük silindir parçalara ayırmak benim için zor olacağı için bölerek yapacağım. Böldüğünüz hamuru açıkta bırakmayın. Bir streç filmi veya benim gibi buzdolabı poşetine koyarak bekletin. Daha sonrasında şöyle ilk önce uçları açarak sonra ortadan bir incelterek silindir şeklini vermeye başlıyoruz. İstediğiniz kalınlıkta, istediğiniz şekilde hamurunuzu şekillendirebilirsiniz bundan sonra. Artık hiçbir korkumuz yok. Zaten hamurumuz pişti, hazır. Bölerek başlayacağım. Ondan önce şu kesikimin bir ucunu yağlayayım. Şöyle kestikten sonra hamurumuz o kadar güzel pişmiş ki istediğiniz şekli şöyle elinizle de güzel düzelterek verebilirsiniz. Bakın nasıl böyle sünen güzel bir dokumuz var. Bunu artık <laughs> bak bak bak. Bu arta kalan kısımlarda artık sizin hakkınız. <laughs> Canınız isterse diğer kısmını birleştirip kullanabilirdik ama <laughs> yapanın da hakkı vardır yahu. Kalan dok hamurunu da tteokbokki kullanımı için böyle silindirler haline getireceğim. Hadi bakalım siz diğer aşamaya geçin. <laughs> Sel doklarımıza, yani pirinç unuyla yaptığımız doklarımıza güzelce şekil verdik. Bu insan eli, makine değiliz sonuçta. Yine de ufak tefek farklılıklar olsa da hamurumuzun güzelce pişmesi sayesinde yine de e, ortalamanın üstünde düzgünlükte <laughs> silindir şekli verdik. Hala biraz ılık şu anda. Ne yapacağım? Oda sıcaklığına gelmesini bekleyeceğim. Daha sonrasında buzluğa sığacak bir tepside böyle silindirlerimizin arasına aralık koya koya güzelce donduracağım. Bir gece bekleteceğim. Benim size tavsiyem, tarif denemeleri yaptıkça belki bu olay değişebilir ama şu anlık tavsiyem, doku kendiniz taze evde yapıyorsanız bir gece, şu an yaptığımız işlem gibi bir gece buzlukta beklettikten sonra kullanmanızı tavsiye ediyorum. E, pişerken hamurlaşmayı biraz önlemesi için. Pirinç unu ve dok tarifimiz bu kadardı. Şimdi onları buzluğa uğurlayacağız. Biz cheese tteokbokki tarifimize geçebiliriz. Cheese tteokbokki için çok sade, çok az malzemeli bir tteokbokki yapmak istiyorum. Çünkü öne çıkmasını istediğim şeyler bir tarafta doklarımız, bir tarafta da peynirlerimiz olacak. O yüzden sadece içine bir kuru soğan eklemesi yapacağım. Bir tteokbokki'de olmazsa olmaz, bence en yakışan şey de haşlanmış yumurta olacak. Onun dışında bir de gochujang bazlı klasik sosumuz var. İçinde şeker, bal, gochujang, ezilmiş sarımsak ve soya sosu olacak. Oldukça basit bir sos. İşleme bu basit sosumuzu karıştırmakla başlayalım. Şekeri ekledim. Soya sosumu ekledim.
Ve artık karıştırabilirim. Tteokbokki bu acı tatlı bir tat olduğunu her zaman söylerim. O yüzden bu kadar içinde şekerli madde var. Acıyla tatlıyı bir arada karıştırıyoruz. Bu sefer pul biber kullanmadım. Çünkü bu tatlı kısmını biraz daha ön plana çıkarmak istiyorum. Ama siz acı sever biriyseniz istediğiniz kadar pul biber eklemesi veya toz acı biber eklemesi yapabilirsiniz. İsterseniz zencefil eklemesi de yapabilirsiniz. Zencefilden hoşlanıyorsanız. Ama ben bu tarifi başta söylediğim gibi oldukça basit tutmaya çalışıyorum. Her yemeğimizde olduğu gibi karıştırdığımız sosu bir kenarda uykuya bıraktık. Pişirmeden önceki son işlemimiz olan sebzeleri, sebze dediğim bir yeşil soğan, bir kuru soğan, onları doğramaya geçiyorum. Siz sebze olarak havuç eklemesi de yapabilirsiniz. Beyaz lahana eklemesi yapabilirsiniz. Onlar da gayet tteokbokkiye yakışan güzel sebzelerimizden. Ve bir sonraki adım yeşil soğanlarımız. Yeşil soğanları sadece süsleme amacıyla kullanacağım için ince ince, ince uzun uzun doğruyorum. Cheese tteokbokki'nin son noktalarına geliyoruz. Şimdi hazırladığımız sosla suyu kaynatarak tteokbokki'mizi pişirmeye başlıyoruz. Tavaya suyu ekledikten sonra sosu içine ekliyoruz. Bu arada not düşmeyi unuttum. Bu tarifte kullandığım gochujang, hızlı gochujang tarifim. Evde hızlı, güzel, helal bir şekilde kendi gochujangınızı yapabileceğiniz tarife ulaşmak için şuradaki karta gidebilirsiniz. Sosu suyun içinde güzelce çözdürüp ilk olarak suyumuzu kaynatacağız. Sosumuz kaynamaya başladıktan sonra şöyle soğanlarımızı ekliyoruz. Ardından durmuyoruz. Yaptığımız dokları koyuyoruz. Bunlar benim daha öncesinde size verdiğim tarifle yaptığım doklar. Buzlukta beklemiş doklar. Verdiğim ölçüde çıkan tüm dokları kullanıyorum. Güzelce pişin, tamam mı? Tamam. Kafayı yemiş böyle. <laughs> Vallahi bu yaptığım kaçıncı tteokbokki tarifi artık sayısını unuttum. Her şeye rağmen sizlerden yine tteokbokki isteği geliyor. Diğer tariflere de biraz ilgimi göstersek sanki. He? Kafayı yedim artık falan. <laughs> Şaka yapıyorum. Öyle bir şey yok. Elimden gelen her dok tarifini yaparım. Sıkıntı yok. Adımız Dokçu'ya çıktı. <laughs> Dokçu en gereksiz mutfak. Bu şekilde yaklaşık bir tteokbokkimize bir beş on dakika verelim bakalım. Yıldızlar da kayar durmaz yerinde, solar güzelliğin kalmaz yüzünde. Sensiz can verirken son nefesimde bir yudum dok vermeye <laughs> gelemez misin? Gelemez misin? Gelemez misin? Gelemez misin? <laughs> <laughs> Çok kötüyüm. Yemeğin kaynamasını beklerken de insanın şarkı söyleyesi geliyor şimdi yani. Yalan mı? Söyle. Yalan mı konuştum?
Yalan söylüyorsun.
Hayır.
Yalan.
Hayır. Yaklaşık bir on dakika sonra tteokbokkimizin geldiği hal. Görüntüsünden lezzetli. Bu tarifimde biraz tteokbokki böyle sosunu sıvı bırakmak istedim. Hafif böyle bir şey tür vardır Kore'de. Gugmul tteokbokki derler. Onun gibi böyle biraz sulu bırakmak istedim ki o sosunun basit ama lezzetli tadını da kaşık kaşık tadabilelim diye. Şimdi cafcaflı olan kısım peynir kısmına geçebiliriz. Cheese tteokbokki'de öyle tteokbokki'nin üstüne peynir atıp kaçmak yok. Biraz şekil şukul yapacağız. Önüme tavayı aldım. Altını açıyorum. Çok az bir miktar şöyle yağ koyuyorum. Mozzarella peynirini tavaya alıyorum. Tavanın altını çok fazla açmıyorum. Kısık ateşte mozzarella peynirimizi eritiyoruz. Siz dilerseniz kaşar peyniri de kullanabilirsiniz ama ben artık marketlerde rahatlıkla bulabildiğimiz rendelenmiş mozzarella peynirini kullanıyorum. Bakın işte tam olarak aradığımız akışkanlık bu. O kadar peynir bana koysan ben de akarım diyenleri duyar gibiyim. Doğru. <laughs> Siz isterseniz yanımda gördüğünüz cheddar peyniri, A K A bazı yerlerde burger peyniri olarak satılan şu sarı arkadaşı mozzarella'nın içine koyarak da eritebilirsiniz. Ama ben şekil şukul yapmakta sınır tanımıyorum. O yüzden onu da ayrı eriteceğim. Şimdi hemencecik tteokbokki'yi tabaklayalım ve güzel mozzarella peyniriyle buluşturalım. Hadi bakalım. Şimdi tteokbokki ile peyniri buluşturuyoruz. Ortası boş mu kaldı? Üzülmeyin. Cheddar kardeşimiz geliyor. Sırada haşlanmış yumurtamızda yeşil soğanımız daha var. Ocağımızın altını tekrar kısıkta açıyoruz. Korkusuzca cheddar peynirlerimizi tavaya koyuyoruz. Cheddar peynirimiz de eridi güzelce. Şimdi onu da cok diye ortaya oturtabiliriz. Son olarak da o ince ince doğradığımız yeşil soğanları alıp sanki kuş yuvasıymışçasına yerleştiriyoruz. Kuş yuvasına bir adet haşlanmış yumurtamızı yerleştiriyoruz.
Son olarak susamla sonlandırıyoruz. Bol peynirli cheese tteokbokkimiz hazır. Tabaklamamıza tamamlandı. Aman diyetisyenler görmesin. <laughs> Diyetisyenlerden bu videoyu ne yapıyoruz? Güzelce saklıyoruz. Hiç kimseye haber vermiyoruz. Sağlıklı beslenme konusunda. <laughs> Bu tarifimiz de tam olarak bu kadardı. Herkese afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, herhangi bir soru, görüş, öneri veya tarif isteğiniz varsa her zaman söylediğim gibi aşağıya yorum bırakmayı sakın unutmayın. Görüşürüz. Cheese tteokbokki nasıl yenir? Peyniriyle güzelce karıştırıldıktan sonra şuradan bir dok parçası alınır. Peyniri güzelce sündürülür. Ben yemeğe devam edeceğim. Çünkü bu güzellik durdurulamaz.